Herkese merhaba arkadaşlar. 3 tüp kan vererekten ilik nakli bekleyen hastalarımız için yardımcı olabilirsiniz. Aklınızda bulunsun, 3 tüp kan verin arkadaşlar. Evet, bugün ne yapıyoruz? Şu küçük taşlar var kahverengi. Onlara ana arı vermiştik. Analarımızı bala bulayıp giriş deliklerinden bırakmıştık arkadaşlar. Evet, şimdi kaçta kaç kabul etmiş? Beraber bakalım. Bölmelerimizde kaç arçta var, onlara da bakalım. Bugün İbrahim yardımcı olacak bana.
Evet. Kameraman ben.
İlk taşımız bu arkadaşlar. Diğerleri büyük taş. Onlar farklı.
Ne günü verdin abi bunlar anayı?
Kaç gün oluyor? 3 gün oluyor herhalde.
3 gün oluyor.
Evet, açalım. Evet, inşallah analarımız sağdır.
Yaptığı yüzükleri kesmiş miydin?
Kesmedim.
Ha.
Yüzüklere de bakalım. İşte böldükten,
Ya tabii zaman olup da o yüzükleri kesebilsem daha iyiydi ama.
evet ya, kesebilseydim.
<coughs> Ama şimdi kesmem lazım yine de.
Ya varsa keseceğim. Anayı kabul ettiyse yüzükleri keseceğiz.
Yani büyük bir ihtimal kabul etmiştir diye düşünüyorum.
İnşallah. Genelde kabul ediyor ama anamız beyazdı.
Boyalı mıydı?
Günlük var abi.
Evet, güzel.
Günlük varsa boyalı. Boyadım da verdim. Bu sisi görelim diye. Hadi bakalım, inşallah bir de bir olacak.
Burada yok.
İşte.
Ha, orada mıymış? Ha, buradaymış. Evet, evet, evet.
Şurada bak, beyazı gitmiş, gitmek üzere, görüyor musun?
Evet, evet.
Temizlemişler.
Beyaz deyince ben ondan şey yaptım. O da altta kalmış zaten.
Evet. Anarımız burada.
Şöyle.
Evet, bir de bir.
Evet. Güzel. Çıtaları da kontrol edeceğim mi? Gerçi artık
Edelim edelim. Yüzüklere bir bakmam lazım.
bak yine de.
Belki yüzükleri imha etmiş olabilirler kendileri.
Evet, imha etmiş olabilir büyük bir ihtimal ama.
Ama devam da ettirebilirler. Arkadaşlar öyle bir ihtimal de var.
Şimdi mevsim biraz değişti artık. Sanmıyorum ama yine de sen bak.
Bakalım ya, evet. Bazılarında şeydi çünkü. Biraz fazla büyüktü. Anayı verirken gördüm çünkü. Yüzükler biraz şeydi. Büyüktü ama maşallah yüzük yok gibi. Güzel.
Abi mevsim artık döndü ya.
Bak buralarda şey var ha. Günlük var buralarda.
Evet, güzel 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 maşallah.
Ana arı bayağı dolaşmış atmış. Evet, bu analar benim kendi ürettiğim ana arılar. Evet, yine de bakmaya devam edeceğiz. Çünkü ihtimal şey yapmayalım. Boşta kalmasın. Ana yüzüğü varsa keselim. Bakın bunlar arkadaşlar sahte. Hani başlangıç yapmışlar ve sonra bırakmışlar. Arı nasıl? Sakin görüyor musun?
Güzel güzel. Buraya geleli daha bir hafta oldu değil mi sen? Buraya geleli.
Aha, bir hafta oldu.
Evet.
Şunları temizleyeyim.
Şimdi Hüseyin'in arısına bak dedim. Arı çok güzel. Saldırmıyordu hiç.
Evet.
Dedim ya ne güzel sakin sakin. Benimkiler dedim biraz saldırıyor falan demiştim ama buraya gelince bak düzelmiş bu da. İyi, şeyi görüyorsam günlüğü gördük. Anarımızı gördük. Bir de bir. Diğerlerine bakalım. Evet, küçük taşımız. Bakalım.
2'de 2.
Bakalım 2'de 2 mi değil mi?
<laughs>
İnşallah 2'de 2 olur.
Abi <laughs> ya bu mevsimde çok çabuk kabul eder ya. Bir de hani ana çiftleşmiş bir ana, yumurtlayan ana kabul eder.
İnşallah abi. Yani nereden gördün?
Evet abi, günlükler 60 abi. Ben uzaktan görürüm abi.
Genelde ben de görüyorum da. Evet, şurası sanki yok.
60 değil mi? 60 şuraya. 60 olması lazım abi ya.
Parlatmış orayı. Hemen anarıyı bulalım.
Bakayım. Bakayım abi. Ha, parlatmış.
Hazırlamış anarı burada. Evet arkadaşlar 2'de 2.
Hani nerede abi anayı ben göremedim.
Gözümüz aydın. Nereye gitti? Ha, şurada.
Evet.
2'de 2.
Evet. Buraya atmış bir gününü.
Bakalım.
Evet atmış bak. Orayı da hazırlamış yani sonuçta bak.
Hı. Buraya atmış.
O tarafı da hazırlamış.
Aynen yavaştan gidiyor. Evet bakın bu 2 çıta. Öbürü daha kalabalıktı. 5 çıta mıydı o? Öyle bir şeydi.
Evet. 4 müydü? 5 müydü?
4 ya da 5 çıtaydı. Yani bu yöntemle 10 çıtalık arıyı bile verebilirsiniz. Ben verdim. Üst katı olan arıya verdim arkadaşlar.
Geçen yıl onun videosunu çekmiştik zaten abi.
Çekmiştik değil mi? Evet, sıra bunda. Küçük taş var. Kahverengi. Evet, bu da 2 çıta. Hadi bakalım. Sen de kabul etmiş ol. İyi, yoğunluk güzel.
Abi bu kapatmış bile.
Yok ya, şey bölme bu. Yani <laughs> kapanmış vardır. Evet, gör İbrahim Anar'ı hemen.
Evet.
Bizi sevindir. Ya günlüğe bakayım.
Oraya bakma ama diğer tarafa bak. Diğer çıtaya bak hele.
Buraya mı?
Yok, diğer çıta.
Tamam dur, günlük var gibi geldi bana ama. Bir anarıyı göreyim de.
Olabilir.
Evet, günlükler var.
Diğer çıtada günlük. Diğer çıtada günlük görüyorum ben de ta buradan onun için diyorum.
Günlük var. Güzel. Günlük varsa ana arı olma ihtimali yüksek ama dediğim gibi arkadaşlar anayı kesip sahte ana da devreye girmiş olabilir. Ana arıyı mutlaka göreceğiz.
Evet.
Gördün mü ana arıyı?
Günlükleri görüyorum abi.
Günlük değil de ana arı lazım bize ya.
Anar da buradadır.
Heh, işte.
Nerede? Evet.
Güzel. 3'te 3 mü olduk?
Evet.
Tamam. Kapatalım.
Evet arkadaşlar, hani bazıları yorumlarda şey diyebilir. Ya iki çıta arı işte nasıl verirsen ver kabul eder falan diye söyleyebilirler. Dediğim gibi ben 10 çıtalı arıya da verdim. 16-17 çıtalı arıya da verdim. Ama arkadaşlar mutlaka kendiniz önce bir deneyin. Tamam mı? Bir tane iki tane deneyin. Ondan sonra verecekseniz hepsine verebilirsiniz. Bu da küçük taş gibi ya.
Evet, o da küçük taş.
Kabartmışlar onu biraz. Bu saftı. İşte.
Evet, anamız burada.
Gördün mü? İyi.
Evet, arkada olan
Hemen yumurtaya da bakıyorum. Evet. Yumurta da full. Gayet güzel. Kaç?
4.
4'te 4 arkadaşlar. Güzel. Hadi bakalım 4'te 4. 5. Evet, 5.deyiz.
5'te 5.
Şimdi bu yöntemin en güzel faydalı yanı İbrahim.
Bekletmiyor. Hiç bekleme yapmıyorsun.
Evet, hiç beklemiyorsunuz arkadaşlar. Ya da kafeste verip ertesi gün ya da 2 gün sonra gelip açmakla uğraşmıyorsunuz. Ya da keki yedi mi yemedi mi çıktı mı diye düşünmenize gerek yok.
Ha, bu mevsimde %99 kabul eder. Belki baharın o hızlı zamanda. Ama yine yumurtlayan ana olduğu için onu da yine %90 kabul eder.
Vallahi
Baharın hiç denemedim herhalde ben. Ama yazın genellikle böyle veriyoruz.
ben deniyorum ya. Evet, önce anaya bakalım şöyle bir yumurtadan önce. Evet, burada bir şey yok. Hadi eksi vermeyelim.
Yumurtaya da öbür taraftan başlamış.
Oo, yumurta gördüm ortak.
Buradan başlamış o zaman.
Burada yumurta var, gördüm.
Günlük, evet günlük var. Evet, şurada şöyle gösterebilecek miyim bilmiyorum ama.
Hı hı. Benim kamera almam lazım ya.
Evet.
Daha net çeken.
Bilmiyorum, görebildi göremedi bilmiyorum.
Yumurtaları tam gösterebilmek için.
Evet.
O da pahalı ama. Bir sponsor olsa. Evet ya, bir sponsor olsa da bir kamera alabilsek. Sonuçta ne kadar kameramız iyi olursa o kadar da iyi anlatıyoruz. Gösterebiliyoruz. Hadi 5'te 5 gelsin. Günlüğü gördük ama.
Evet, dediğim gibi günlüğü görmek bir şeyi ifade etmiyor. Her zaman için anayı da bulmanız gerekiyor.
Evet. Anamız burada.
Heh, evet, anarımız burada, güzel.
Nerede bir de elimle göstereyim.
5'te 5 işte.
Evet şöyle.
Güzel. Evet, 5'te 5 oldu.
Şimdi sen önce bunu Instagram'dan şey mi yapacaksın? Tahmin yürütmeler mi yapacaksın?
İbrahim, Instagram'da oylama mı
Hani bu videoyu benimle beraber çekmemiş olsaydım, bana da tahmin hakkı söylesen ben sana 7'de 7 derdim.
der miydin?
Evet.
<laughs>
Çünkü mevsim onu gerektiriyor abi. Bu mevsimde hiç şey olmaz.
Vallahi bilmiyorum. Ben yine de güvenemiyorum. Çünkü arı yani.
Ama bir kaza gelir, o başka bir şey, ama ben yine de 7'de 7 derdim. Daha 7. 6. dayız yani.
Evet, bir tane de orada var. Evet, bu iki çıtaymış. Aha. Aha.
Evet.
Evet arkadaşlar, 6'da 6. 6'da 6 tahminini yapanlar kazandı.
Evet.
Bakalım 7'de 7 olacak mı? 7'de 7 diyenler belki kazanacak.
Ben şimdiden söyledim bak. Bunu yayınlayacaksan ben 7'de 7 diyorum.
Evet. Böyle kapatalım. Keki yok galiba. Ha, varmış şurada.
Var şöyle.
Güzel. Hem yavru durumunu görmüş olduk. Şu aşağıda var bir tane. Evet, bu da 7. Hadi bakalım 7'de 7 olsun inşallah. Arkadaşlar ben bu yönteme güveniyorum. Ya genelde %90 diyelim tutuyor. Ama dediğim gibi öncelikle siz kendiniz bir kontrol edin, ondan sonra. Yani ben böyle yapıyorum diye de hemen bütün kovanlarınızı aynısını yapmayın.
Arının sakinliğini görüyor musun? Bakayım günlük. Yok. Temizlemişler.
Bu balı çıtayım zaten. Buraya pek geleceğini sanmam. Öbür yoğunlukta çalışıyordur o.
Hı hı.
3 gün oldu dedin ya bir de.
Evet. Anca. Evet, bu ana arılar arkadaşlar yumurtlayan ana arılar.
Şunu alalım.
Hı hı. Bak bu petek de biraz zayıf bir petek.
Evet. Bal yapmış oraya da.
Evet, bal yapmış. Şimdi tırsım işte. Hadi bakalım.
Diğerindeler abi. Diğerinde.
Hadi bakalım.
Ballı olduğu için oraya gelmemiştir o.
Olabilir, belki onlar olabilir.
Tabii.
Dedim acaba ana yok o yüzden mi balı çok?
Daha 3 gün oldu ya.
Evet. Hadi İbrahim bulalım şunu. Neredesin ana? Beyaz diye bakıyorum da hani bazen de silinmiş oluyor ya.
Evet. Evet, silinmiş olabilir.
Göremedim. Göremedim. Herhalde son çıta da olabilir. Evet. Hazır mısın? Tek tarafı kaldı.
Evet.
Çevir bana kamerayı.
Çeviriyorum.
Evet, çevir. Evet, tek tarafı kaldı arkadaşlar. Ana arı burada mı değil mi?
Dur kamerayla bulayım ben bak. Nereye gitti? <laughs> Ben gördüm ha bak.
Var mı? Aha burada. Aha burada.
Kamerayla bulduk bak. Evet.
Evet. Evet ya, en son yere gelmiş. Evet arkadaşlar.
O tarafta bal olduğu için oraya gitmemiş hiç.
Evet, 7'de 7 arkadaşlar. 7'de 7 diyen arkadaşlarımız kazanmış oluyor tahmin olarak da.
Ben de kazanmış oluyorum bu arada.
Sen de kazanmış oluyorsun, evet.
Tamam.
Evet, 7'de 7 çok güzel. İsterseniz siz de uygulayabilirsiniz. Bak bu ana arı biraz şey sanki siyahımsı gibi. Sarısı biraz az.
Bu arı senin arılardan mı abi?
Hı hı.
Evet, bu bir şeyde yüzükten çıkan ha.
Şey. Ha.
Ama hangi yüzükten çıktı bilmiyorum tabii.
Evet. Karniyol'a benziyor.
Evet, karniyol'a güzel benziyor.
Evet.
Mesela başkalarına baktığım zaman hafiften sarısı biraz daha fazla oluyor o yüzden.
Evet.
Sanki Kafkas biraz şey var gibi.
Kafkasya'da kırma var olabilir ya da saf gibi görünüyor. Tam karniyol saf gibi de.
Evet, karniyol. Ha?
Tam da bilemedim tabii.
Evet, karniyolda böyle biraz siyah oluyormuş. Saflar.
Tam safı gibi sanki geldi.
Evet. Şöyle. Ne yok?
Şunu çırpıyor abi işte.
Evet arkadaşlar, güzel bir yöntem oldu. 7'de 7. Dediğim gibi bu yöntemi de kullanabilirsiniz. Ekstradan bilgi vermek amaçlı çektim bu videoyu göstererek. Geçenlerde bir takipçilerimden yorum gelmişti. Orada demişlerdi. İki katlı arım var demişti. Bala bulayarak versem kabul eder mi dedi. Yani dedim %99 kabul ediyor dedim ama tabii her şeye de garanti veremiyoruz. O yüzden de bu videoyu çektim. Tamam, güzel oldu bence.
Evet.
Evet, 7'de 7. Kullanabilirsiniz, deneyebilirsiniz arkadaşlar.
Bir şey eklemek istiyorum.
Evet.
Bu 3 çıtalık bir arı olduğu için kaç gün oldu? 3 gün oldu değil mi anayı vereli?
Yani 3 gün oldu ya.
Hemen günlükleri gördük. Üst kattaki anada arı da belki bu günlüğü göremeyebilirsiniz. Neden diyeceğim? Arı kalabalık olduğu için biraz daha kabul etmesi şey oluyor.
Zor mu olur diyorsun?
Aynen öyle. Hemen ana yumurtlamaya olabilir yani. Bence üst katta üst katlıysa yani 15-20 çıtalıksa 3 gün sonra hemen açmayın.
Acele etmeyin diyorsun.
Acele etmeyin, bekleyin bir hafta sonra.
Evet. Arkadaşlar dediğim gibi bir önceki videoda ana arıyı bala bulayıp verdiğiniz için arınız 3 katlı olsa 4 katlı olsa fark etmez. O arının ana arıya ihtiyacı varsa ya kendi yapacak, onda da bir tane yapacak, 10 tane yapacak değil ya. Ya kendi yapacak ya da dışarıdan geleni kabul edecek yani. Anayı dışarıdan şey verdiğimiz için, balla verdiğimiz için zaten anayı kabul ediyorlar zaten. Başta kabul ediyorlar. Kafeste verirseniz de kabul ederler. Onda da birkaç gün bekleyeceksiniz. Kokusunu salacak. Kek bölümünden çıkıp gidecek kendisi. Evet, tercih sizin. Arıcılıkta böyle tercihler var çünkü.
Evet.
Yöntemlerimiz çok. Görüşürüz arkadaşlar.